Merhaba arkadaşlar. Bugün mucize bir meyve olan kividen bir maske yapacağız. Arkadaşlar kivi biliyorsunuz ki yoğun bir C vitamini deposu ve cilt için kullanılan güzellik merkezlerinde çok çok reklamını yapılan kivi maskesinin evde nasıl yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar kivi ve bazı meyvelerin cildimiz için inanılmaz büyük etkileri var. Hem tükettiğimizde hem de maske olarak cildimize uyguladığında inanılmaz derecede güzel olumlu sonuçlar alıyoruz arkadaşlar. Kivinin cilt sağlığını güçlendirmek ve canlandırmak için gerekli olan C vitamini ve E vitamini barındırmasıyla birlikte cildin bütün ihtiyacı olan vitaminleri barındırıyor arkadaşlar. C vitamini ve E vitamini cildi canlandırır, yaşlılık belirtilerini ortadan kaldırır, yoğun nem sağlar ve kolajen üretimini destekler arkadaşlar. Cildi hem esnek hem de genç kalmasını sağlar. C vitamini içerisindeki sitrik asit sayesinde cildimizi aydınlatmaya ve parlaklaştırmaya yarar arkadaşlar. Kivi ciltteki serbest radikal hasarını etkilerini etkisiz hale getirmekte hızlı bir şekilde sonuç veriyor. Ve aynı zamanda ciltteki hücre yenilenmesini sağladığı gibi kolajen üretimini de destekliyor arkadaşlar. Ve ne oluyor? Tabii ki yaşlanma belirtilerini tamamen ortadan kaldırıyor. İçerdiği aynı zamanda antioksidan etkisi ile. Arkadaşlar eğer sivilceye yatkın ve lekeli bir cildiniz varsa kivi bunlar için sivilceleri onardığı gibi lekelerin de görünümünü ortadan kaldırmaya ciddi derecede yardımcı oluyor arkadaşlar. Kiviyi yarım kivi bir yüze yeterli. Eğer dekolte bölgesine uygulayacaksanız bir tam kivi kullanıyorsunuz. Dekolte bölgesine kullanacağınız maskelere yüz ve birlikte iki katı yapın arkadaşlar. Tam bir kivi ve ekleyeceğimiz undan da 2 kaşık koymanızı tavsiye ederim. Ve bunu anlık hazırlıyorsunuz ve hazırladığınız gibi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle bekletmiyorsunuz. Biliyorsunuz ki kivi bekledikçe bozulmaya başlıyor. O yüzden kesinlikle bunu bekletmiyorsunuz. Gördüğünüz gibi 2 tatlı kaşığı kadar kivi püremiz oldu. Taze ve olgunlaşmış kivi. Mutlaka olgunlaşmış bir kivi olsun. Ben video başında göstermiştim. Neyle karıştırıyoruz arkadaşlar? Nohut unuyla. Nohut ununun cilt için bir nimet olduğunu söyleyebilirim kesinlikle. Selenyum içerdiği için gençliği ve güzelliği kesinlikle koruyan antioksidandır aynı zamanda. Kırışıklıkları açar, cildi besler, ciltteki vitaminler ve mineraller aynı zamanda asitlerin yaradığı iyileşmesini, yani yaraları ve ciltteki hasarları, kızarıklıkları ciddi derecede onardığını söyleyebilirim. Bir tatlı kaşığı kadar nohut unu ekliyoruz. Nohut unu nasıl elde edebiliriz? Normal kuru nohutu bir Karıştırıcıda, blenderda çekerek ve ya da öğütücünüz varsa onu da çekerek un haline getirebilirsiniz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu maskeyi haftada bir veya 15 günde bir uyguluyorsunuz ve daha sonra soğuğa yakın bir suyla yıkıyorsunuz. Ardından cildinize uygun bir nemlendiriciyle cildinizi nemlendiriyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım olumlu sonuç alırsınız. Aksini asla düşünmüyorum. Bunu uygularken daha yatay bir pozisyonda ve cildimize böyle kalıp halinde uyguluyoruz. Cildimizde böyle kalıp halinde bekliyoruz. Arkadaşlar eğer ki hareket etmemiz gerekiyorsa bir peçeteyi ıslatarak maskenin üzerine ya da kağıt maskeleriniz varsa eğer onları ıslatarak cildinize maskenin üzerine koyarak bekletebilirsiniz. Bir 15 dakika beklemesi yeterli arkadaşlar. 15 dakika sonra cildinizi yıkayabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz ve bana güvendiğiniz için çok teşekkür ederim. Güveninize layık olmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.